Уважаемый Владимир Владимирович, ассаляму алейкум.
Aleykümselam.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya Müslümanları Ruhani Meclisi üyeleriyle yaptığı toplantıda bir müftünün selamına aleykümselam diyerek karşılık verdi.
Уважаемый Владимир Владимирович, ассаляму алейкум.
Aleykümselam.
Putin toplantıda yaptığı konuşmada Gazze'deki insanlık dramına da değinerek acı çeken, kanlar içindeki çocuklara baktığınızda yumruklarınızı sıkıyorsunuz ve gözleriniz yaşarıyor. Herhangi normal bir insanın da buna tepkisi böyle olur. Eğer böyle bir tepki vermiyorsa o zaman kalbi yoktur, taş kalplidir ifadelerini kullandı.
Уважаемый Владимир Владимирович, ассаляму алейкум.
Aleykümselam.